Zekat nedir efendim? Ayrıca ihtiyaç sahiplerine eşya ya da bir ihtiyacını giderirsek bu zekat olur mu diye sormuş efendim.
Evet. Herhangi bir eşya almakla zekatı vermiş olmuyoruz. Zekatın cinsinden olması gerekir. Paraysa paradan, buğdaysa buğday, başka bir ürünse onu vermen gerekir. Ya da paraya çevirip parasını vermen gerekir. Herhangi bir şeyi zekat olarak vermezsin. Ya da mesela on tane koltuk takımı vardır, bir tanesini verirsin, cinsinden vermen gerekir yani. Yoksa herhangi bir şey alayım, vereyim, zekat olsun, o zekata sayılmaz. Zekat, Allah'ın zenginin malına koyduğu fakirin hakkıdır. Fakirin hakkı. Evet, Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, onlar kendi mallarındaki fakirin hakkını verirler. Allah'ın koyduğu haktır o. O aslında fakire aittir. Onun malına koymuş. İkisinin gönlünü birbirine bağlamak için, evet, kimini kiminden üstün kılmış ki biri versin, kazansın, öteki alsın, gönlü ona ısınsın, Rabbine şükretsin, kazansın. Allah'ın muradı var, hikmetleri var. Bununla beraber zekat, zeka temizlemek demektir. Temizlemek. Neyi temizliyor? Mali temizlemiyor. Alimlerimiz öyle söyledi. Hayır, mali temizlemiyor. Neyi temizliyor? Kulun gönlünü temizliyor. Nefsini tezkiye edip temizliyor. Neden temizliyor? Mal sevgisinden, dünyadan, dünyalıktan, para sevgisinden temizliyor onu. Verince temizlemiş oluyor. Verince Rabbi için, Allah emrettiği için evet vermiş oluyor ki nefsi temizleniyor. Temizlensin diyedir. Yoksa zekat malın kiri değildir. Öyle söylediler, haşa. Yani fakire, fukaraya, Allah'ın rızkını daralttığı kimseye malımızın kirini mi yediriyoruz? Hayır. Gözünü kapatarak alamayacağın şeyi verme dedi. Allah için eğer bir şey veriyorsan en iyisi olsun, en güzeli olsun. Gözünü kapatarak alabileceğini ver. O kadar güzel olsun yani. Sevdikleriniz, sevdiklerinizden Allah yolunda infak etmedikçe iyiye eremezsiniz dedi. Bunun hikmeti var. Biri birine zekat verince, sadaka verince, bir infak yapınca ne yapmış olur?
Allah için vermiş olur. Ya Rabbi seni maldan, paradan daha çok seviyorum. Onun için. Bunu senin yolunda, senin emrettiğin gibi, sevdiğin gibi veriyorum dedi. Allah'ın sevgisini kazandı. Sevgisini ispatladı çünkü onunla. Alan ne yapıyor? Alan, Rabbim bana ikram etti, bu kul üzerinden ikram etti deyip Rabbine şükrediyor. Rabbini seviyor. Aynı şekilde ona vesile olanı da seviyor. Kardeşini, mümin kardeşini bu sefer sevmiş oldu. İkisi birbirini seviyor. Biri verip kazandığı için seviyor, öteki alıp seviyor. İkisi birbirini sevince Allah ikisini seviyor, ikisinin gönlünü birbirine bağlıyor. Mümin kardeşi olurlar. Hikmeti, muradını anlamak gerekir. Bununla beraber Allah'ın isimleri tecelli ediyor o anda. Veren, Allah'ın Vedud ismi tecelli etmiştir, sevmiştir. Rahmet ediyor, Rahim ismi tecelli etmiştir. İkram ediyor, Kerim ismi tecelli etmiştir. Aynı şekilde alan, alanın üzerinde hangi isim tecelli ediyor? Gene Allah'ın Kerim ismi, Vedud ismi, Rezzak ismi, Vehhab ismi tecelli ediyor. Allah'ın isimleri tecelli ediyor, güzelliği tecelli ediyor. Bir mali verirken, bir sadaka verirken, zekat verirken, infak ederken, hediye verirken, sadece böyle bir malın verildiğini, malın temizlendiğini zannetmek yanlıştır, eksiktir. Eğer o mal zenginin malında kalırsa, mali hepsi haram olur. Temiz bir tas suya, evet, bir damla idrar düşmüş gibi mali haram olur. Buna beraber zekat aynı zamanda imanla ilgili bir meseledir. Ya Allah'ı seviyorsun, Allah'a mali kurban ediyorsun ya da mali seviyorsun, Allah'ın emrini kabul etmiyorsun. İman meselesi. Evet.